Basın mensupları, kıymetli katılımcılar, aile yılında öğretmen ailelerinin parçalanmasını Eğitim Bir Sen olarak asla kabul etmediğimizi belirterek başlamak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı aile yılına yakışan bir uygulama olarak mazerete dayalı yer değişikliği gerçekleştirerek mağdur olan öğretmenlerimizin il içerisinde illere atamalarını gerçekleştirmiş ve kısmen mağduriyetlerini sonlandırmıştı. Ancak İl Milli Eğitim Müdürlüğü emrine atanmış olan söz konusu öğretmenlerin resen atama sürecine dahil ederek mazeretlerinin bulunduğu merkez ve taşra teşkilatlarından haberleri bile olmadan 50-60 kilometre uzaklıktaki ilçelere, ilçelerin dağ köylerine atanması aile yılına yakışmayan bir uygulama olmuştur. Örnek olarak söylüyorum, eşi Zonguldak'ta Karadon'da TTK'da çalışan bir öğretmen arkadaşımız Alaplı ilçesine atanmış, kendisinin iki tane çocuğu var. Şimdi soruyorum, bu arkadaşımız Alaplı'ya taşınsa eşi Karadon'a her gün nasıl gidip gelecek? Yok, eğer arkadaş Karadon'da yaşamaya devam edecek, Kilimli'de yaşamaya devam edecek olsa arkadaşımız Alaplı'ya veya Alaplı'nın Çatak ilçesine nasıl gidip gelecek? Ve aynı şekilde Devrek'in, Çaycuma'nın köylerine bu arkadaşlarımız nasıl gidip gelecek? Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Onu belirteyim. Zonguldak'ta bildiğiniz gibi 360 civarında öğretmen arkadaşımız şu anda norm kadro fazlası durumdaydı. 360 civarı. Ama bu arkadaşlarımız içerisinde ihtiyaca binaen 42 öğretmen arkadaşımız, 42 öğretmen arkadaşlarımız aile bütünlüğü bozulacak şekilde maalesef ilçelere, köylere, beldelere gönderilmiş durumdadır. Burada asıl üzerinde durduğumuz ve bizim eleştirdiğimiz konu ise şudur arkadaşlar. Henüz okullar açılmadan, ders saatleri belli olmadan, okullardaki norm kadro çizelgeleri güncellenmeden, bakın altını çizerek söylüyorum, Kasım ayında bunlar yapılacak. Norm kadro çizelgeleri güncellenmeden arkadaşların Kilimli'den, Gökçebey'den, Devrek'ten, Çaycuma'dan farklı ilçelere gönderilmesi aile yılına yakışmayan mağduriyetler ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla bu mağduriyetler öğretmen arkadaşlarımızın okulların açılacağı hafta öncesinde iş barışını, huzurunu, aile içerisindeki aile bütünlüğü ve huzurunu da bölmüş durumdadır. Eğitim Bir Sen olarak burada şunu söylüyoruz çözüm noktasında. Ya bakanlık bu uygulamadan bir an önce vazgeçmeli, Türkiye genelinde oluşan mağduriyetleri sonlandırmak için aile yılına yakışacak şekilde norm kadro atamalarını durdurmalı, bir an önce Kasım ayındaki norm güncellemesi sonrasına bırakmalı ya da il bazında baktığımızda il içindeki atamalar Vali Bey'in inisiyatifinde biliyorsunuz. Vali Bey'in sorumluluk ve inisiyatif alarak bir an önce mağdur olan bu arkadaşımızı, 42 öğretmen arkadaşımızı ailelerinin yanına, eşlerinin çalıştığı yerlerde görevlendirmesini yaparak mağduriyetleri çözmesi gerekiyor. Son olarak da şunu söylüyoruz, Eğitim Bir Sen olarak sürecin takipçisi olacağımızı, hukuki ve farklı mecralarda öğretmen arkadaşlarımızın yanında olduğunu, mağduriyetler gidene kadar da her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu belirtiyorum arkadaşlar.